Evet, gördüğünüz gibi B C beş yüz kırk yedi kolektör, base ve emitter ayaklarını görüyorsunuz. Bu iki transistörü şu şekilde emitter bacakları birbirine gelecek şekilde lehimledim. Şimdi merak ediyorsunuz bununla ne yapacağız, ama ne yapacağımıza gelmeden evvel birkaç şey daha bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz iki tane yüz kilo ohmluk dirençleri de alıyoruz ve transistörlerimizin her iki base ayağına denk gelecek şekilde, şekilde gördüğünüz gibi lehimliyoruz ve diğer iki direncin ucunu da birbirine lehimliyoruz. Peki bu kadar mı? Değil. Hemen şöyle izah edeyim. Farklı, e, iki direnç daha iki nokta iki kilo ohmluk e, alıyoruz ve bunları da şimdi devremize ekleyeceğiz. Ve sizi umarım daha fazla merak içinde bırakmış, bırak, e, bırakmış olabilirim. Şimdi bunları da, e, C bacaklarına, kolektör bacaklarına şey yapıyoruz ve tüm dirençlerin uçlarını birbirleriyle, e, bağlıyoruz. Şimdi bundan sonrasını siz seyrede durun çünkü, e, bir iki, e, ilave parça kondansatör falan kullanacağız. Ben, e, video uzamasın, mevzuyu anlatayım ve ne olduğunu anlayalım. Yine kahvede oturuyorum ve asortik giyimli bir abla geldi. Altuğ Bey siz misiniz dedi. Evet buyurun hanımefendiciğim benim dedim. Dedi ben dedi Panter Emel. Affedersiniz kim? Panter Emel. Dedim benden ne istiyorsunuz? Altuğ Bey dedi biliyorsunuz yaz geldi. Yaz gelmesiyle beraber çok fazla aerosol kullanımı var. Ve bu aerosollarla sivrisinekleri ne yapıyorlar? Öldürüyorlar. Bu bir Nazi faşizminden bir farkı var mı? Gaz odalarına insanları kapatıp öldürmekten bir fark var mı? Bana söyler misiniz? Bunu dedi. Resmen beni badana boya fırçasıyla böyle fırçalar gibi seri seri konuştu. Ben şöyle bir irkildim, çekildim. Hanımefendiciğim ben sizin için ne yapabilirim acaba dedim.
Dedi, siz dedi çok ünlü bir bilim adamıymışsınız. Bana sivrisinek kovucu yapın ve sivrisinekleri öldürmekten ziyade insanlar sivrisinekleri kovsun ve bu toplu katliama bir son verelim dedi. Kahvenin dışındaki taraftarları da başladı slogan atmaya. Yaşasın hayvan hakları, susma, sustukça sıra sana gelecek. Ulan dedim ne oluyoruz ya. Hemen kadını başımdan savmak için ablacığım yemin ederim var ya yani sinek kovucu, sivrisinek dövücü falan sizin köpeğiniz olsun, hemen yapıyorum dedim. Siz bana adresinizi bırakın, ben size kargoyla bunu yarım saat bir saat içerisinde postalamazsam ne olayım dedim. Kadın ikna oldu ve bunu kahveden, bunları kahveden kovalamış oldum ve mahalle olarak derin bir nefes aldık. Nedir bu anarşist tavırlar? Hiç yakıştıramadım hanımefendi size. Bir daha gelmeyin bizim mahalleye. Neyse, ben muhabbet ederken bu da böyle bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi iki tane kondansatör ekledim. Bir tane pi-, piezoelektrik malzeme ekledim ve bu piezoelektrik malzeme enerji verince cik diye ses çıkaracak ve sivrisinekler rahatsız olup gelmeyecek. Şimdi bunun size bir şeyini göstereyim, demonstrasyonunu göstereyim ve bu projeyi de burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Gördüğünüz gibi bu sese insan, kedi, köpek, insan hiçbir şey dayanamaz, gelmez. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir başka projede. Bu arada iki tane de like yapıştırın ya. Hadi.